Vatandaşlarımızdan ve adliye çalışanlarından gelen talepler doğrultusunda hat ve güzergah çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Bugün itibariyle sabah 8'den akşam 17'ye kadar seferlerimize başladık.
Sayın Başkan'la bir görüşme yaptık ve en kısa zamanda EGO ile çalışmalar yaparak ring hattının güzergahlarını belirledik.
Bizim gibi vatandaşlar için çok uygun oldu.
Bugün bir işimiz oldu Söğütözü Adliyesi'nde. Orayı da nasıl gideceğimizi de bilmiyorduk açıkçası. Dedik bu hizmeti kullanalım. Öyle yaptık. Çok da iyi oldu.
Çok güzel. İnsanlara rahatlık, kolaylık. Otobüs hizmetleri zaten Ankara'da genellikle çok güzel.
Dolmuş, otobüs, in bin yapmak çok problem oluyordu. Şu an tek bir hat üzerinden 3 adliyeye ulaşabileceğiz.